Merhabalar, ben Profesör Doktor Erdal Karaöz. Bugün size cilt yaşlanmasında hücresel tedavi yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağım. Bizler yaş aldıkça cildimiz de ne yazık ki yaşlanıyor. Bu yaşlanması daha çok bize bir takım lekeler, işte cildimizin kırışması gibi fiziksel belirtilerle gösteriyor ve tabii kendimizi çok fazla iyi hissetmeyebiliyoruz. Bu nedenle son yıllarda hücresel tedavi yöntemleri anti-aging yani cilt yaşlanmasını yavaşlatma ve hatta ve hatta geriye doğru bir miktar kazanmak amacıyla çok sıklıkla kullanılmaya başlanmıştır. Buradaki amaç cildimiz yaşlandıkça cildimizin fresh, taze, gergin görünmesini sağlayan, hemen derimizin alt tabakasında bulunan fibroblast adını verdiğimiz hücrelerin sayıca azalması ve aktivitelerin azalmasından dolayı olmaktadır. Bu nedenden dolayı tabii ki dermokozmetik alanında birçok kremler, solüsyonlar kullanmaktadır kadınlar ama aslında kendi hücreleriyle bu cildin yenilenmesi ve tazelenmesi çok daha kolay olabilmektedir. Bu amaçla hastaların ya da başvuran kişilerin kulak arkasından küçük bir mercimek tanesi kadar deri biyopsisi alınmakta. Bu deri dokusu Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmiş, lisanslanmış uluslararası standartlarda bir laboratuvarda kişinin kendi hücreleri üretilmekte ve bu hücreler iki ya da daha fazla seans aralıklarıyla kişinin cildine çoklu noktalar şeklinde enjekte edilmektedir. Buradaki amaç sayıca azalmış, aktivitesini yitirmiş olan cilt altında yerleşik fibroblast hücrelerinin yerine konulmasıdır. Dolayısıyla cildimiz daha sağlıklı bir görünüme kavuşmaktadır. Herhangi bir yan etkisi bulunmamaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.